Bir dakika. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün FNAF Co-op oynuyorum. Normalde kardeşim de benimle oynayacaktı da o oynamadı. Neyse, zaten oyunda olduğum için zaten korkuyorum. Hop hop. Bizimkiler şimdi kesin açmıştır ulti. Birse. Aha, vallahi Fox aralamış. Gece 2'deyim bu arada ben. Nerede bu? Kamera 5. Yok burada. E nerede bu? Ananı. Bir kalkıp bakayım ya. Var var değildir. Kapat kapat. Kapat. Şuraya otur. Ulan ne hayvan. Lan 2 BT'sin Batu salonu köşesi. Görünce vallahi gittim lan. Bir hareket ettiğini gördüm lan. Piç. Aha sıçtık. Aha geçti ama oraya. Kapı kapalı. Buradan ayrılmış olması lazım. Bu arada biz birinci gece şurası neydi? Golden Freddy oldu. Çok ihtimalle olan şey bile bizi buldu ya. Ulan Chica, sen bana koyama. Ulan kardeşim boş boş bakıyordu kameralara. Allah, çok sinir oluyordum da nerede lan bu? Neredesin? Ananı. 2 A'dasın. As. Oğlum ben bu oyunu bitireyim. Ya. Korkmaya başladım. Lan Chica nerede? Chica kayıplarda. Da Chica kayıplarda da oğlum şu ben ayol diyecekmiş gibi duruyor ha. Şu geceyi de sağ salim bitirelim. Vallahi ben oyunu bitireceğim. Şimdi geceyle falan hiç uğraşamam. Ananı sikeyim, kapat. Kapat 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 kapat. Bu 2 saat sonra bize gelir. Bu da ananı sikeyim. Bu bizim dibimize gelmiş. Kapat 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 kapat. Chica orada. Vallahi iki yerimizi de kapattık. Gücümüz şakır şakır giyiyor. Belasını. Doğru doğru. Aha burada. Bunun entitesi yok mu lan? Bu niye mi? Ulan siktir gitsene.
Oğlum bir siktir git. Bir kere. Vallahi ödül vereceğim. Billahi da ödül vereceğim. Siz piç misiniz lan, siktir git. Pezevenk. Ulan gitmiyor bu. Bak aramış bakıyor bize. Allah'ım delireceğim lan. Bok mu var da geldiniz? Lan sen de hareket etme. Vallahi gücümün girisi. Seni harcadım. Birinize ayol diyecekmiş gibi duruyorsunuz. Kapat. Ulan korkuyorum ya. Korkudan biteceğim lan. Ulan bu bana aşık galiba. Niye böyle bakıyorum mal? Hadi ya artık. Ailem var benim aşağıda ya. Ailemle oynayamam ama ben. Allah be. Ulan. Ulan şu Chica hala orada mı? Mal. Lan gece 3 daha baştan eğleneceğiz. Lan bir gel gel. Bir hareket et. Yok ama sen de o mal. Niye hep mal gibi orada duruyorsun ya? Gece 4 yardım 10 kaldı ya. Siktir git be. Açık. Oğlum malsın sen. Hatta hakikaten malsın ya. Ulan ben açtım o kadar kapadım. Sen onu mu bekledin ya? Aşık. Aşık. Nerede? Bir de sanki biraz daha mı açmışsın? Koşacak bu. Bak sevdalı. Yavşak gitmiş mi? Hala orada poz veriyor. Kem bir cene. Aha sıçtık. Ses kız ses. Ses kız. Ses. Ses kız tık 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 tık. Onu. Oğlum tipe bak.
Abi sen o işi nereden buluyorsun? Arkadaşlar, hepiniz gözlerinizi kapatın. Lan bir daha hala poz veriyor piç. Lan. Tamam, ben hocam sikerim. Kapat lan. Ana sayfaya dön. Lan 6 dakikalık video oldu ama ne yapak abi. Yani elektriğimiz bitti. Ama bu güzel video be. Ulan. Aha, ben ne oldum? Bunu oynamaz. Hasik. Ay sikerim. Ay sikerim hızlı Fredbear. Ha ha ha. Bunu da bir denek be. Roblox'taki oyunları denedim aslında ya bu videonun baş. Oğlum sikerim böyle ya. Roblox'taki FNAF oyunlarını denedim yani örneğin. Ben senin kafanı Aha, geliyor geliyor geliyor, tamam. Evet, tamam. Oo, havalı intro. Intro. Introya bak, introya. Intro. Siz görmediniz ama neyse. <gasps> Neredeyim ben? <gasps> Bu oyun. Ne bak. Oğlum ne oluyor yani? Hala introdan kesilmediniz. Freddy Ball. Oğlum ne alaka lan, Game Pass hadi gördünüz değil mi? Görmemiş. Ne oluyor lan? Bir de jumpscare geliyormuş. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Hakikaten ne yapıyor? Ulan mouse'unuzu sik. Oradaki ne? Oo, birazcık fazla hızlıyız. Freddy Fazbear bir ananı sikeyim. Ananı. Ulan dur bir dur. Bunun hızı yani arpa olmuş. Gelemez değil mi buraya? <gasps> Gelemez oğlum da. Hakikaten paçadı. He? Tamam. Fazbear. Burası da. Şuraya gitmek lazım. 6-7 ne lan? Geldim. Geldim. Bu ne? Buna ne yapacağız? Hadi.
Ulan oyun bu kadarsa çok kötü ya. Sarma yiyeceğim şimdi ya. Hadi. Hadi. Lan mal mısın? Şuradan nedenler. Heh. E. Aha dur. Bundan bir pok olmuyormuş. Bundanmış. Ha. Haydi. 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 Ulan hadi. Ulan kafanı s**eyim lan hadi. Tövbe bismillah. Küfür ediyorum. Bak. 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 Bak dönmüyor bu. Ne yapayım ben bak. Ananın. Berlinci ben. Berlinci, Berlinci, Berlin, Berlin, Berlinci, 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 Berlin, Berlin, Berlinci, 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 Berlin. Berlinci, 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 Berlinci de Berlinci, Berlinci de Berlinci. Wake up. 36 hadi. Çok güzel döndürüyoruz bence. Hop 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 hop. Hadi az kaldı. Ulan videonun yarısını verdim sana hadi. Ulan ne olacak? Valla introlu bir şey gelirse şaşırmayın. Bu oyunun zaten yarısı intro. Hay oğlum ne yapacağım başka? E. Hay. Lan hadi. Şey yapacağım. Mal. Sen döndür. Döndür. Ha sen.
Hadi ya. Hadi ananı sikeyim ya. Ya çocuğum yapsana. Sen yap sen. Sen yap. Ben geç. Hadi lan yap. Sen yapacaksın sen. Sen geç yap. Aman. Abi ben şu olayı anladım. 94. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Yes. E yaptık yani, ne oldu şimdi? Gel. Arkama bakamıyorum. Ananı sikeyim geliyor. Yolcu gitti. Yolcu yok. Yolcu gitmiş. Yolcu buraya gitmiş. Yolcu, yolcu. Ne oldu lan yolcu? E? E? Bındak. Ananı sikeyim bana geliyor. <gasps> Ananı sikeyim o ya. Neyse abi, videomuz bu kadar olmasın. Lan dur. Ferdi. Ayrıl. Son olarak bir şey daha mı denesek lan? Olsun bunu denesem mi? Aman boş ver. Zaten 14 dakika olmuş. Boş ver. Bay bay.